Kıymetli hemşehrilerimiz, aziz vatandaşlarımız, tarım, turizm, tarih, kültür, sanayi, teknoloji kenti Denizlimizde şeftali hasadı başladı. Tarımda her alanda olduğu gibi şeftali üretiminde de Türkiye'de ve bölgemizde liderliğimiz söz konusu. Geçen sene yaklaşık yüz bin ton şeftali üretimiyle birlikte erken hasatın ve katma değerin en yüksek olduğu bir coğrafyadayız. İnşallah Türkiye'de dördüncü, Ege'de birinci olduğumuz şeftali üretiminde bu sene çiftçilerimiz bereketli hasatla yüzleri güldü ve inşallah biz de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde basınçlı sulama, toplulaştırma ve lisanslı depoculuk klasik desteklemeleri sürdürmek suretiyle tarımda dünyada dördüncülüğümüzü, Avrupa'da birinciliğimizi çok daha yukarılara çıkarmak suretiyle inşallah dünyada tarım sektöründe birinciliğe oynayan ülke haline geleceğiz. Allah çiftçilerimize ve memleketimize hayırlı, bereketli, bol kazançlar ihsan eylesin.